Beyşehir'de özellikle yolcuların, gelip geçenlerin, eskilerin tabiriyle ayende ve revendenin mola vereceği önemli bir güzergah. İnsanlar Antalya'dan Konya'ya gelirken Beyşehir Gölü'nün o muhteşem manzarasını görüyor. Böyle çarşaf gibi turkuaz rengini e, yol üzerinde görüyor. Beyşehir Eşrefoğlu Camii UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girmiş.
Evet.
Bu camiyi ziyaret etmek istiyor, duymuş. Efendim Beyşehir'e gelmiş, balık yemek istiyor. Yani Beyşehir'in balığı meşhur diyor.
Hı hı hı.
Yorulmuş yolda. Gerçi o iki buçuk saatlik yol yormaz adamı ama uzun mesafeden geldiğini, geçtiğini düşünelim.
Doğru.
Ankara'dan geldiğini düşünelim.
Doğru. Hı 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 hı.
Kapadokya'dan geldiğini düşünelim. Orada mola veriyor. İçerişehir Mahallesi'nde, tarihi kent merkezimizde Beyşehir'in, Büyükşehir'in şu anda çok güzel yatırımları var. Ee, bedestenimizi orada imar etti. İnşallah çok daha vatandaşımızla e, işbirliği içerisinde orada çok güzel işler yapacaktır, inanıyoruz. Orası bir e, tarihi kent merkezi.
Hı hı.
Şimdi turist, yerli veya yabancı turist Beyşehir'de mola veriyor. Ben her hafta evim var Beyşehir'de. Müftü Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm, yetiştim. Her hafta bahçeli evimiz var. Anam da orada.
Hı hı.
E, hafta sonları gidiyorum. Hafta içleri de zaman zaman uğrar, uğruyorum. Beyşehir'den hiç kopmadım, ayrılmadım. Beyşehir'e gittiğimde Yaşar Bey, sıfır yedi plakalı, sıfır altı plakalı araçlar görüyorum. Eskiden bu kadar yoğun araçlar görmüyorduk.
Hı hı.
Yani trafik son derece artmış. Konya'dan zaten insanlar Konya'nın denizi olan Beyşehir'e sıklıkla geliyordu. Şimdi Akdeniz'in yaylası oldu. Akdeniz'den insanlar artık Beyşehir'e e, göl balığı yemeye gidiyorlar.
Güzel.
Beyşehir'e belki de alternatif turizm arayışı içerisinde çok sayıda destinasyon alanlarının bulunduğu Beyşehir'i ziyaret etmek istiyorlar. Fakat bu trafik altyapısı, şehir merkezinin altyapısı, <clears throat> yani yollar çok güzel.
Şehir merkezinden bahsediyoruz. Hı hı. Hı hı.
Gembos yolumuz e, harika e, inşa edildi.
Hı hı. Evet.
Allah devletimizden razı olsun.
Hı hı.
E, bunu hayata geçiren başta Sayın Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bakanlarımıza, milletvekillerimize, il başkanımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Güzel bir proje hayata geçirildi. Ama bize düşen şeyler de var. Yani yerelde yaşayan insanların bu imkanı fırsata dönüştürmesi gerekiyor. Onun için bu kadar gelip geçenin olduğu mola verilen bir noktada biz Beyşehir'imizi de bu durumdan istifade ettirmek zorundayız.
Hı hı.
Bölgenin ekonomisine, turizmine, kültürüne katkı vermek durumundayız. Çünkü artık şehrin e, yeterli e, rekreasyon alanları yetmiyor.
Hı hı.
Eskiden yetiyordu.
Ama şimdi yoğun bir trafik ve ilgi var, alaka var. Rekreasyon alanlarını artırmamız gerekiyor. Aynı zamanda altyapı yol imkanlarını daha iyi noktalara taşımamız gerekiyor. Üstelik onların mola verdikleri alanlarda hı hı. konaklayabileceği butik otellerin, hatta dört yıldızlı, beş yıldızlı otellerin, kongre merkezlerinin, termal tesislerin açılması gerekiyor. Beyşehir'in buna ihtiyacı var.
Ter,